Anzel, diğer videoda girişi koymuşsun kardeşim. Sana özel çekiyorum. Senin yaptığın adamlık değil. Ben senin için burada neler yaptım Anzel. <laughs> Neyse kardeşim, bu sefer koyma, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Bir koyacağım. Niye böyle bir şey yaptın? Neyse, videomuza geçelim o zaman. Okay. Hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, verdiğiniz destekler için tekrardan hepinize çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince bütün videolarda sizlere teşekkür edeceğim. Çünkü bizlerin var olmamızda en çok... Ne diyecektim Anzel? Heh. Çünkü bizlerin var olmamızda en çok desteği olan kişiler sizlersiniz. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Şimdi uzatmadan arkadaşlar videomuza doğru geçelim. Şöyle bir ekranımızı genişletelim. Arkadaşlar en son biliyorsunuz bu maymuncuk setini falan almıştık. Arkadan da bir info yediniz ama çok güzel bir video sizleri bekliyor. Çok güzel bir video da gelecek, bilginiz olsun. Arkadaşlar biz gittik. Dedik ki bu oyunumuza yeni setler gelmişti. Ama biz bunları açmadık. İçerik olarak çıkarmadık. Bizim ponçiklerimize ayıp ettik. Ne yaptık? Hemen gittik, güvenilir ve ucuz bir şekilde UC aldık. Nasıl mı? Sizler de hesap.com.tr adresinden üyelik oluşturup güvenilir ve ucuz bir şekilde UC alabilirsiniz. UC'yi nasıl mı alabileceksiniz? Arkadaşlar sol üstte gördüğünüz gibi PUBG Mobile diye bir bölüm var. Buradan PUBG Mobile'i seçtikten sonra PUBG Mobile UC TR bölümü var. Eğer TR hesabıysanız TR olarak girip buradan alıyorsunuz. Global hesap iseniz PUBG Mobile bölümünden global bölümünü seçip UC'lerinizi alabiliyorsunuz. Arkadaşlar buraya girdikten sonra burada gördüğünüz gibi piyasanın en ucuz ve uygun UC'lerini görebiliyorsunuz ve bu UC'ler anlık olarak ID'nize yükleniyor. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Gördüğünüz gibi gerçekten çok uygun, oyun içi fiyatlardan bayağı bir ucuz. Buna ekstra olarak arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buradan da üyeliklerinizi oluşturduktan sonra buradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Çekilişlere de katıldıktan sonra arkadaşlar buradan sizler de takip edip detaylardan çekiliş kazananları görebiliyorsunuz. Açıklamaya bırakıyorum sitenin linkini. Sizler de girip güvenilir bir şekilde UC'lerinizi alabilirsiniz. Evet, sizler de UC'leri nasıl aldığımızı öğrenip ve UC'lerinizi alıp geldiğinize göre şöyle bir ufaktan mevzumuza geçelim. Canlarım biliyorsunuz oyunumuzda şöyle bir set var. Biz buna hiç dokunmadık. Klasik sete böyle bir şey gelmiş. Şans şarkımızdakileri zaten basmıştık. Leopar yoldaşı ben istemiyorum açıkçası. Ama buna da bir deneriz eğer yeterse. Benim ama önceliğim buradaki Rahma Riyad seti. Çünkü bu ablanın yüzü cidden çok güzel gözüküyor. Ve bunun yanında böyle 20.000 popülerlik veriyormuş. Bu popülerlik de bizim işimize yarar. Şimdi şöyle bir kulaklığımı takayım. Bismillah deyip başlayalım. Umarım UC'miz yeter, yetmezse ufak bir takviyelerle devam ederiz. Ama içimde bir his var. Bu videoya gelen like'lar, gelen destekleriniz için çıkacak diye hissediyorum.
Ay maşallah.
Şöyle bismillah deyip ilk onlumu vurayım. Bu geçti oldu olmadı. Hatta bizim bir totemi yapalım hocam. Bir 7 tekli 2 onlu gelsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle 7 tekli. Şöyle de 2 onlumuz geliyor. Haydi bismillah. Şöyle ikini geç dedik. İlkinden ne verdin? Tacını verdik. Güzel. Tacım olmasa neler yapardım? Ölümcül kedi.
Ölümcül kedicik saç bandım olmasa ben neler yapardım neler. Seti arkadaşlar iki onu da alıyoruz. Rahat olun. Ben hissettim baba, o set gelecek. O set buraya gelecek.
Oğlum heyecanlanma lan.
O seti vereceksin, tamam mı?
Verirsem şerefsizim.
Şöyle bir tane daha arkadaşlar, şöyle tam düştüğünde diyeceğim. Sonra birazcık geçli vuracağız ve seti alacağız. Ben inanıyorum şansıma. Ya baba popülerlik çıktı bu arada. Arkadaşlar bunlar 20.000 popülerlik bu arada. Güzel, sıkıntı yok. Popülerlik verdi en azından. Şöyle bir 3 tekli 2 onlu geçli yapacağım. 1, 2, 3. Şöyle 2 onlumuz geçti, vuralım. Şu birinci onlumuz. Şu da ikinci onlumuz. Vermedi. Çıktık. Soğuttuk. Gezdik buraları. Geldik bir daha vurduk bir onlu. Baba rahat olun. Rahat olun. Ben şansımıza inanıyorum. Alacağız inşallah. Haydi oğlum. Yüzümü kara çıkarma. Ya bu niye tasma atıp duruyor ya? Bir %100 daha dolduralım. Sonra bir gidelim bir leopar arkadaşlar. Bir onlu atalım. Bu leoparı da <clears throat>
Allahu Teala niye Peygamber aleyhissalatü vesselam.
Bu leoparı da seti de inşallah cukkalayacağız kendi hesabımızı inşallah. Naneyi yedik. Cukkalayamıyoruz. Ama bir videoda da takviye yapmadan alalım ya. Hissettik o kadar ya. Gelir dedik ya. Ya boşuna mıydı o kadar? Geçtim lan seni. Allah da seni kahretmesin. Ölümcül kedicik seti veriyor bana ya. Ya ölümcül kedicik setini ben ne yapayım?
Götüne sok!
Şöyle şuradan bir iki tane onlu vurmak istiyorum ben. Üçüncü de geç diyeceğim. En azından belki leoparı alırız. Şu birinci onlusu. Şöyle bir de ikinci onlusunu bırak. Hatta şu tekli kuponlarını bir kullanalım. Tekli kuponları niye duruyor ya? Bir sürü kuponumuz var. Onu UC'den açalım. Ya leoparı alırsak arkadaşlar ne için iyi olur biliyorsunuz mu? Sizlere bu Parfoku bu vallahi çok güzel. Bak yemin ederim bu çok güzel. Şöyle devam edelim 10 UC'den. 10 UC'lerden devam ediyoruz. Basıyoruz. Abi ne kadar varmış bizde. Tamam bitti. Şimdi bir onlu vuralım. Bunun son hakkıydı. Diğer 3 onluyu arkadaşlar Rahmariyat setine kullanacağız ve alacağız. Leopar geldi. Leopar geldi. Siz göremediniz alttan ama şöyle kamerayı kapatayım. Gördüğünüz gibi leoparımız geldi. Hayırlı olsun. Tamam. Leoparımız artık eksik demeyeceğiz. İki onlu da vallahi leoparı cukkaladık. Hayırlı olsun. Şimdi bunun üstüne bir de Rahman Rüyalı verirse çok iyi olur ama sizlere arkadaşlar şu an gerçekten desteğinize ihtiyacım olan bir muhabbeti hatırlatacağım. Biliyorsunuz e-popülerliği etkinliğimiz hala da devam ediyor ve bu yarışmada bizler de sıralamada yer almak istiyoruz. Ve burada eğer kazanırsak gördüğünüz gibi o leoparımıza çok güzel bir kostüm gelecek. Hatta leoparı yanıma çağırıp bir onu göstermek istiyorum sizlere ya. Yoldaşlar git dedik. Leoparımız nerede? Heh, geldi. Arkadaşlar bu siyah kara panteri alacağız ya. Bak bu mavisi neyse de siyahının bak gözleri falan böyle kırmızı mırmızı. Baksanıza ya. Cidden çok güzel bak. Harbiden çok güzel. Ben bunu yanında gezdiririm. Çünkü simsiyah. Biliyorsunuz bizde bir siyah takıntısı var.
Umarım oylarınızı
Çünkü barışa karşı durmak.
Umarım oylarınızı gönderip destek olursunuz. Sizlerden ricamdır arkadaşlar. Şöyle daha fazla soğutmadan şuradan bir devam edelim. Şöyle bir onlu vuralım. Haydi Rahmariyat'cığım. Sen de çık, bizi yorma be kardeşim. Sana en fazla 1800 takviye yaparım. Daha yapmam, söyleyeyim. Ama çıkacaksın ya. Çıkacaksın ya. Toka çıkmayacak, sen çıkacaksın ya. İnandım ya. İlk defa bir şeye inandım ya. Son onlumuz. Hadi be oğlum.
Hadi oğlum.
Hadi be. Hadi son onlu. Son onlu. Allah kahretmesin, gitti bize neyi verdi ya.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Arkadaşlar bu hanım ablanın setini alıp almamakta aşırı kararsızım. Ama bir 1800 daha ağzımızdan çıktı. Takviyemizi hemen yapalım hesap.com'a girip. Daha da takviye yapmayacağım buna dediğim gibi. Çünkü seti zorlamayacağız. Set güzel bak, Allah'ı var, set cidden güzel. Yüz şekli falan baya güzel. İleride nadir olabilecek bir set. Çünkü bu bir işbirliği seti. Sizler de böyle setleri kaçırmayın bence, işbirliği olanları. Ama çok fazla yormaya kalkarsa yani basmaya devam etmeyeceğiz. Böyle bir takviyemizi yapalım.
A few moments later.
Bu arada oyunda tek gönderilmiş şey olacak. Aşkım yazıp göndereyim yengenizi. Tamam. Rahma Riyad. Bu ablamız da galiba sanatçı, şarkıcı. Şarkıları çok güzelmiş, öyle söylüyorlar. Hiç dinlemedim bu arada, efsane güzel.
Abi mükemmel bir şey ya.
Kesinlikle ben biliyorsunuz. Yakınlarda kendi hikayelerine ekleme yaptı deyip PUBG Mobile TR'nin bir hikayesine eklenmişiz. Merak ettim hikayeyi açıkçası. Ama şu an Instagram'da bir sıkıntı var. Instagram'a ben bugünden beri giremiyorum ya. Instagram'daki sıkıntıyı artık bu Elon Musk mı kim de o düzelse iyi olur.
Ya ben ne yaptım ya?
Ben bu arada bir tık arkadaşlar çok boş yapmış olabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Bir de kameraya bakmayı unutmuşum. 3 gün video çekmedik yemin ederim. Bu arada UC'miz de geldi. Nice abi. Son dediğim gibi son kurşun çıkarsa çıkar, çıkmaz. 2 kere %100 tamamlayacağım. Çıkmazsa bu UC'ye gidip farklı bir şey de deneyeceğim. Bu aralar sandık açılımlarına bir şey dikkat ettiyseniz eğer elime ne gelirse ona basıyorum. Ha, dansı çıktı, güzel. Dansını aldık en azından. Neşeli tren. Dansı güzel mi? Tamam, dansı güzelmiş. Şimdi fazla müzik çalmasın, telif yemeyelim Rahman Riyad ablamızdan. Onu bir ben test ederim video dışı. Hocam iki kere %100 dedik. Şöyle geçli vurdum bunu. Bir tane de geçsiz vurdum. Baba bu ya. Bu. Tamam bu. Bunun hakkı buymuş. Bir takviye bekliyormuş. Hayırlı uğurlu olsun. Ablamızın setini de aldık. Şöyle onu da bir cukkalayalım ama cukkalamadan önce ne yapacağız? Şimdi klasik sandığın tekte bunu verme ihtimali milyonda sıfır. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Bir tekli bir onlu vurarak şansımızı deneyebiliriz. Böyle bir teklimizi vurduk. Bir de onlumuzu vuralım. Şöyle geç diyeceğim. Hiç bekletmeyeceğim.
Hop bir de efsanevi verdi. İyisin, sıkıntı yok. Bunu bu UC'ye vermez. Arkadaşlar bunun gitmesi daha 24 gün var. Bunu da inşallah sizlerle açılım yaparız. Şöyle bir bakalım bizim başka doku. Buraya bir onlu atalım da şunu %50'liğini açalım bari ya. Ya da 8 tekli yapalım. Zaten teklilerde şansımız var. Şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5, şöyle 6, şöyle 7, şöyle de 8 teklisini yaptık. Çünkü mumyaya artık bir emek harcamak istemiyorum. Mumya bizi batırdı. 10 boya geldi. Yani bu bizi zaten batırdı, batırmaya devam ediyor. Hiç fark eden bir şey olmadı. Başka oyunumuzda öyle dokunuş atabileceğimiz bir şey var mı? Hocam buralarda indirim kuponumuz yetmiyor bunlara. 410 UC'ye mantıklı bir harcama nerede yapabiliriz? Evet. Haftalık parçamızda ev parçamız yok, yapamıyoruz. O zaman hocam ne yapalım? Ne yapalım biliyorsunuz mu? Birazcık da buradan şansımızı deneyelim. Bütün UC bitene kadar 10 UC 10 UC şansımızı deneyelim. Zaten Rahmariyad'ı falan alayını fullledik. Kuponumuz da varmış, güzel. Baba tekli tekli açarak var ya, buradan silah materyali bir şey dızlamadık mı? Araba çıktı, güzel. Ehe. Bu da son. Tamam, pozitif düşünürsek iki tane araba parçacıktan dızladık. Arkadaşlar ben bu arada bu nihaiyi kendi hesabımda açmadım. Çünkü nihaiyi beğenmedim. Benim zaten stilimi biliyorsunuz. Böyle bir şey giyinip de oynama ihtimalim yok. O yüzden buraya hiç basmayacağız. Yeni nihailere artık. Baba o kadar bu setimizi almışken Rahmariyat ablamızı yanına bunu aldık. Bir de porsiyonumuzu almışken arkadaşlar o zaman dediğim gibi bir gameplay'e geçelim. Sizler şu an like'larınızı basın, arkanıza yaslanın. Hemen gameplay'e geçip yargımızı dağıtıyoruz. Arkadaşlar normalde biliyorsunuz gameplay olacaktı ama yengeniz tutturdu, dedi ki illa benimle vs atacaksın. Kendi kanalına da bir video çekmiş, vs istiyormuş. Ben de dedim ki sıkıntı yok, bot tokatlarız. Vursana odana, ne bakıyor? Hemen bir onu tokatlayalım VS'de de anlasın. Bir de Groza VS'si istiyor. Kendine Groza çıkartmış, onun kanalından izlersiniz. Bayağı bir uğurlu çıkarmış. Yerseniz. <laughs> Şimdi odaya bir geçelim de tokatlayalım şu botçu. Arkadaşlar geçtik VS'mize. Üstümde Marian Falas setimle her tarafım sallanıyor. Şöyle bir görürsün.
Şimdiden sizden ricam yorumlarda yazın.
Güzel setmiş. Gel şimdi seni bir sıfıra karşı yeneyim de aklına.
Ben mi Emre mi yorumlarda yazın bu videoyu izlemeden önce.
The blue team has scored for the first time!
Ve konuşuyordu o bir saniye.
<laughs>
Ben arkadaşları kim alır diye Emre'yle vs yapmıştım.
Bir de ayıcık seti giymiş. Dua et Ahmet'ine değil mi? Aa bu arada gel izleyicilerine vuruş efektini gösterelim. Aa pardon, göstermeye gerek yoktu zaten durmadan ölüyordun. <laughs>
Expired!
Beğendin mi vuruş efektini?
Bayıldım.
İzleyiciler de beğenmiş mi yazsınlar? Benim en iyi oynadığım silah hangisi biliyorsun değil mi?
No mercy!
Ya şimdi şöyle arkadaşlar, Emre abimiz var ya, sırf şu Groza için zaten oyun oynayan bir insan. Şimdi ben bu adamı nasıl yeneyim? Burada bir haksızlık var. Hey. Beyninden çıkardı.
Yine bir bot tokat diyoruz.
Target down!
Bu şekilde harbiden güzelmiş ya.
Ha, bak kendimi övmeyi sevmem ama cidden Groza'yı oynuyorum.
Gerçekten.
Killing spree for the team!
Adam ölmemeye yemin etmiş resmen. Ben bunu kabul etmiyorum.
Uzun zamandır vs atmıyorduk. Ben kendimi çok geliştirdim.
Target!
Ben de kendimi hiç geliştirmedim. <laughs>
<laughs> Birimizde ilerleme, birimizde gerileme var. Ama bir şey diyeceğim. Joystick'im çok iyi değil miydi? Zigzag joystick.
Bayağı bayağı iyi.
Gözünden görmek isterim. Anzel koymuştur.
Aha sonunda öldü. Artık kaskı yeleği öldüğü için. Yeleği bittiği için sonunda öldü yani.
Arkadaşlar birazcık salacağım. Gel bakayım. Gel. Gel facete face. Ya şu yatma işini bırak ya.
İyi, canım az kaçıyorum ki.
Hadi Meryem abla. Nasıl oluyor?
Bir şey yok, bir şey yok. Bak ses. Duvar arkasındayken mermi yiyorum ya.
Evet çünkü iPad Pro M4 çipli son nesil.
Ben bu eğil kalkı yaparken ekran istemsizce şey oluyor. Niye bilmiyorum bu arada.
Gel. Abo prepe çıkamadım.
Atışı hiç kesmedim çünkü biliyor musun? Duvar arkası mermi yiyoruz ya.
Evet. Bu arada çözdün sen o işi.
Evet.
Neden duvar arkası yediğini. Olur. Bu arada fark kapanmış.
Ah be, canım azdı ama biliyor musun? İyiydi. Ne oldu ya arkadaşlar, kötü müyüm yani? Lütfen yorumlarda beni.
Bu arada canlar, videoyu izleyenlerin %70'i falan like atmıyor. Sizlerden ricam şu like'ları bir patlatalım ya. Like'larınız cidden çok önemli video etkileşimi için ve bizler için. Bizi sevenler şu an bir like'lara dokunmuştur.
Emre abimizin Groza'sını çalayım. Belki uğur gelir.
Sana bir noche raconu söyleyeyim mi? Ben istersem sadece beni vurabilirsin. Bak mesela şu an istemiyorum.
You people should be thanking Christ that I am who and what I am.
What the?
Sigma oldum çaktırma.
Gerçekten.
Sondan Sigma.
Enemy down!
Ama nasıl?
Çünkü istemiyorum şu an ölmek. Şu an ölmeyi istedim.
Aynen.
Bak şu an istemiyorum. Gel vursana lan, vursana beni.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
120 vurmuşum.
Kaç vurmuşsun?
120.
120 mi?
Senin yenilmez bir süren mi vardı?
Clear!
Hocam ben bu kabul etmiyorum şu an.
Çok ayıp. Aa, kutunun üstüne yatıyor. Şekil şükül yapıyor. Ayıp değil mi? Aa. Gel lan.
Hadi canım.
<laughs> Elgato dayanamadı vuruşuma.
Vay yarrağı bırakmış bana poz veriyor ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Her yere yatılmaz. Her yere yatılmaz aslanım.
Enemy down!
Ne yapıyorsun?
Bir şey diyeceğim. Benim eski hassasiyetlerim daha iyiymiş.
Ben seni göremiyorum.
Bak cidden.
Emre abiniz bir ara Fethet etti gitti, hassasiyetini değiştirdi.
Reloading!
Buna sıfır hassasiyet ben.
Aa.
O son attığım kafa beni bitirdi.
Evet.
No mercy!
Ya işte böyle oyuncularla oynayamıyorsunuz arkadaşlar. Bot bir oyuncu olursa tutup sağdan çıkmıyor, soldan çıkıyor.
Clear!
Onu da tahmin etmek imkansız oluyor.
Ayıcık saldırısı.
Blue team is in the lead.
Altına parantez aç. Zor olma garantili yaz.
Aa.
Expired!
Göklerde ponçik gibiydi.
120 ay.
Ya aşkım o ne ama ya.
Ya Groza'nın pikleri var ya, bu arada cidden oyunun en güzel pik atılabilen silahı.
Gerçekten. Bir an insan gibi.
Killing Spree for the blue team!
O ne o ne o ne bu ne?
Aa, headshot gitse ölmüştün.
Aşkım bot joystick'i yaptım sana, gördün mü?
Yo, ben sabit duruyordum, bakmadım ki.
Kill!
<gasps>
Cover me!
Duvar iyi.
No mercy!
Arkadan vurma.
Enemy down!
Nani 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 nani.
Killed!
Ez da khuna khuna pşa.
Killing spree for the red team!
Beni bir rahat bırakır mısın? Ben oyun oynamak istiyorum.
No mercy!
Ah, oh benim nazik sürer. Oy. Eh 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 eh.
The red team doesn't have a lot of time left.
Görüşürüz.
No mercy!
Sana,
Reloading!
Yemezler aslında.
sana o setin başlığındaki emojiyle gelmiştim. Biz hangisini almıştık? Güleni mi? O zaman böyle oynayacağım bu roundu. Ah be, bitti.
Arkadaşlar kolaydı. Bot tokatladık yine. Hiç gram da zorlanmadım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gittiyse eğer like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çokça öpüyorum. Allah'a emanet olun.
And I need more. This is war. My mind and soul fixated on a goal. I'm finally in control.